Merak etme, nasıl gönderildi? Yanında yakıcısı olsaydı olmazdı.
Yanında hiç kimse yok.
Vallahi olmazdı.
Boş bir kişi ya.
İlker, İlker, İlker krederin altına girecek çocuk değildi.
Öyle bir şey olur mu ya? Allah reva mı yani?
İlker pehlivan gibi bir insandı.
Tamam. Oy.
Böyle olmaz.
Ciğerlerim.
İlker böyle ölmemeli.
Oy. Oy kardeş. Oy abi. Oy abi can abi. Oy.
Sayın Valim. Sayın Valim. İlker bizim değil, sizin evladınız.
Amin, amin. Hazreti Muhammed Mustafa arkadaş. Fatma anama, Ayşe anama, Zehra anama.
Sayın Valim, üç tane çocuk kaldı ortada, biz geç kaldık.
Allah sizlere ömür.
Sayın Valim tek başına dağın başına gönderilmiş. Sayın Valim eski bir araçla.
Evet, eski bir araçla lütfen gerçekten. Bir görseydiniz.
Biz size güveniyoruz Sayın Valim.
Ne gerekirse
Biz bu konuda size güveniyoruz.
ne gerekirse Sayın
Biz Sayın Valimize güveniyoruz.
Bir adım.
Önce Allah'a sonra size güveniyoruz.
Adım bir. Bir adım.
Tek başına göndermişler dağın başına.
Yani dağın başında bu Allah'a reva mı? Bir kişi ya, bir Allah'ın kulu yanında yok ya.
He.
Bir kişinin işi mi?
Dağ başına, o dağ başında bir adam göndermiş.
Siz gitseniz korkarsınız. Bir kişi yok, bir, bir adam ya, bir adamın işi mi değildir.
Bir adam. Ha, ha olmaz.
Git git yol bitmiyor teyze.
Olmaz.
Biz konuda size güveniyoruz.
Tamam. Tamam, cenazemizi alalım. Tekrar
Görün nerede kalacağım?
Abi. Abi.
Ya kardeş ya. Ya kardeş ya. Kardeş ya. Kardeş ya. Kardeş ya kardeş.
Abi niye böyle ettin bize ben?
Kardeş ya kardeş.
Baba ben de gelirim oraya.
Kafanı bırak. Gel, gel. Alnına yazın, alnına yazın. Olacak. Haydi işsiz rastgele. Sonu bu ola, Allah'ım sizi kurtarır. Hepinize Allah can sağlığı verir. Balam gel. Ben bana geçtim, yayan dağı taşı dolandım. Bu taş devrinden kalmış. Bu taş devrinden kalmış. Vay balam, vay balam, vay balam, vay balam, vay balam. Vay balam, vay balam. Vay balam, vay balam, vay balam, vay. Vay balam, vay balam, vay.
Teyze sen araca gel.
Gel. Gel.